Merhabalar. Yine ben, yine ben, yine ben. <laughs> Evet, bugün farklı bir konuyla geldim yanınıza. O da şu. Ben geçenlerde, bundan bir ay öncesinde falan bir kitaba başladım. Çiçeklenmeler. Melisa Kesmez. Okudum, bitirdim. Biraz bu kitabı çekiştireceğiz sizinle birlikte. Ben yıllarca kitap okumaya ara verdim. Hamilelik, doğum, doğum sonrası, iş. <laughs> Geçen bir yılların ardından kitap okumaya bayağı bir ara vermiş. Böyle küçük, kısa, tek solukta okuyabileceğim, bitirebileceğim ve bitirdikten sonra da kitap okuma hedefimi gerçekleştirdim. Ondan sonra çok iyi hissediyorum kendimi diyebileceğim bir şey olsun istemiştim ve başladım. Okudum. Okurken de birçok yerde şunu söyledim kendi kendime. Melisa, sen bu kitabı hangi kafayla yazdın? Yani bu betimlemeleri yazarken ne düşündün? O elin nasıl gitti bu cümleyi yazmaya diye çok kez düşündüm. Betimlemelerine, kullandığı diline hayran kaldım. Yani siz de benim gibi yıllarca ara vermişseniz, kitap okuma girişiminiz olmuş ama ilk 5 sayfada bıraktıysanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Kitabın isminin güzelliği dahi beni cezbediyor. Yani Türkan'la bizim hayatımız çok farklı. Yaşımız zaten birbiriyle asla uyuşmayan bir yaş. Ve onun yolculuğu, onun içsel dönüşü, onun kişisel gelişimi, onun hayatının onu götürdüğü yerler, kendini bulma yolculuğu. Bayıldım, bayıldım. Bunu söyleyebilirim yani. Gönülden tavsiyedir. Melisa Hanım, yani bir imza hani şuraya isterim. İmzalı kitap şuraya da olur. Merve'me, Merveciğime sevgilerimle. Şuraya da olur. İsterim ulaşırsa Melisa Hanım'a. İnanıyorum ya bu sosyal medya gücüne. Beni Melisa Hanım'a ulaştırın. Çok mutluyum onu bitirdiğim için. Çok güzeldi. Kendimi çok minnoş hissettirdi. Türkan adına çok mutlu oldum. Kendimle de alakalı mutlu olacağım zamanların geleceği ümidi oldu içimde. Nedense. Öyle yani. Sizinle paylaşmak istedim. Belki siz de okursunuz canım takipçilerim. 300 olmuşuz bu arada. Helal size.